Merhaba arkadaşlar. Bugün doğruda açılar ve üçgenlerle ilgili birkaç soru çözmek istiyorum. Evet. Ee, sorularım karışık, değişik yayın evlerinden olacak. Bakalım sorumuzda ne diyor? D C kenarı ile B C kenarını, E C ile A E'yi karşılaştırmış. Alan A B C, A B C otuz altı santimetre kare demiş. Buna göre alan D E C burayı soruyor. Hemen şu verilenleri yerleştirelim. Öncelikle yapmamız gereken burada verilen hepsini yerleştirmek. D C'ye biz A dersek D C yani burası A ise B C tamamı ne diyor? Tamamı yani B C eşittir üç tane A diyor. O zaman burasının tamamı üç tane A ise şurası A ise D C geriye iki A kalır diyoruz. Tamamı, üçgenin tamamı otuz altı santimetre kareymiş. Öncelikle üçgende alan dağıtımı yaparken şu kenarların katsayıları oranıyla orantılı bir şekilde dağıtıyoruz. Mesela burada A, burada iki A var. Toplamda üç A mı? otuz altıyı bölelim üçe. Evet. A'lık alana düşen alan on ikiymiş. Demek ki şuranın tamamı on iki. Burası da yani şu B C, B D'nin kapladığı yerde iki katı, bunun iki katı da yirmi dört oluyor. Şimdi şuraya bakıyoruz. Kalemimizi değiştirelim. A, D, C üçgenine bakacağım. Burada diyor ki A E eşittir iki tane E C'ye. E C'ye ben X dersem A E'de iki tane X'miş. Tamam. Yine aynı şeyi yapıyoruz. X, iki X toplam üç X. üç X'lik üç X eşittir on iki ise biz neyi bilmeliyiz? X'lik alanı bilmeliyiz. O zaman X eşittir dört oluyor. Yani her iki tarafı da üçe bölüyoruz ve D E C alanını dört olarak buluyoruz. Sıradaki sorumuz üçgende kenar uzunluğu ile ilgili. Hemen verilenlere bakıyoruz. D H dikmiş B C'ye. Tamam. H C yediymiş. Tamam, vermiş. Bize diyor ki A C eşittir sekiz. Evet, yazmış zaten buraya. D H'nin iki katı da yine sekizmiş. D H'nin şurası D H'nin iki katı sekiz ise o zaman D H'miz bizim dörttür değil mi? dört ile ikiyi çarpınca sekiz.
Bizden B H'yi de üç olarak vermiş. A D yani bu x'i istiyor. Hemen bakıyoruz. Burada bir özel üçgen, e, bu bir özel üçgen konusu. Özel üçgen üçgenliği bilmeliyiz. Bir kağıda falan yazarsak zamanla üçgenlerle ilgili soru, soru çözdükçe onlar zaten kendiliğinden aklımızda kalacaktır. Bakıyoruz buradaki dik üçgenimize. Burası üç, burası dört ise özel üçgenimiz vardı. üç, dört, beş üçgeni ve tabii ki bu sayıların katları. Mesela bunun iki katını alırsak altı, sekiz, on üçgeni. üç katını alırsak üçün üç katı dokuz, dördün üç katı on iki, beşin üç katı on beş. Bu şekilde üç, dört, beş üçgeni ve katları özel üçgenlerimizden biridir. Hemen bakıyoruz. üç, dört ise buranın hipotenüsü beştir. Ee, aynı zamanda bu özel üçgenleri diyelim ki unuttuk. Nasıl bulabiliriz? Hemen hipotenüs kuralını hatırlıyoruz. Dik üçgende dikliğin karşısındaki kenar, yani burası en uzun kenarımızdır. Bunun uzunluğu da yani B H'nin uzunluğunun karesi eşittir diğer dik kenarların karesinin toplamı. dördün karesi artı üçün karesi, o da eşittir dört kere dört on altı artı üç kere üç dokuz, o da eşittir yirmi beş. Hangi sayının karesi yirmi beştir diyoruz? beşin karesi oluyor. Buradan B H'yi yine beş olarak bulabiliriz. Unuttuğumuzda bu şekilde işlem yapabiliriz ama boşuna zaman kaybı oluyor. Bol bol soru çözerek bunların akılda kalmasını, aklımızda kalmasını sağlayabiliriz. Hemen bakıyoruz. A B C üçgenine bakıyoruz. Burada sekiz. Burası on. Evet, yine tanıdık bir üçgen olarak geldi mi? Bakın dikin karşısı on. Dik kenarlardan biri sekiz. O zaman diğer kenar kaçtır? altı. altı ise x'imiz buradan bir gelir. Hemen bir diğer sorumuza geçiyorum. Hmm. Evet, buraların eşitlik olduğu verilmiş. İkisinin de uzunluğu altıymış. yüz elli. B D açıortaymış. Verilenlere göre A B yani x kaçtır? Evet, bütün verilenleri yerine yazdık. Hemen bakıyoruz. Burası yüz elli ise buraya kaç kalır? otuz. Çünkü bir doğruda şu açı yüz seksen derecedir. Bunun yüz ellisi buradaysa geriye otuz kalıyor. Bu üçgende B, D, C üçgeninde ikizkenar olduğu için otuz ise burası da otuz. Dolayısıyla burası da otuz derecedir. Hemen bakıyoruz. otuz, otuz.
Burası otuz ise burası otuz otuz altmış oluyor. Demek ki otuz, altmış ve doksan üçgenimiz burada diyoruz. Hemen buradan aşağıya bir diklik çiziyoruz ikizkenar üçgenimize. İkizkenar üçgende tepeden tabana eşit olmayan kenara yani diklik çizdiğimizde tabanı iki eşit parçaya böler aynı zamanda. Şimdi bakıyoruz. Burada diklik var doksan, otuz, yine altmış, altmış. Hemen yine bakıyoruz. Burası otuz, burası doksan, burası altmış. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı onun yarısıdır. Yani burası da üçtür. Hemen buradan bakıyoruz. otuzun karşısı üç ise doksanın karşısı altı ise altmışın karşısı üç kök üçtür. Yani otuzun karşısının kök üç katı oluyor. Burada da aynı şekilde üç kök üç oluyor. Hemen şuradan açıortayımıza da bakalım. Burada bize B D'yi açıortay olarak vermiş. Açıortay kuralında açıortayın bir köşesinden diğerine dik iniyor ve diğerine de dik iniyorsa, yani açıortayın açıortay olduğu kenarların ikisine de dikme olarak indiyse bu kenarlar birbirine eşit olur her zaman. Aynı zamanda bu kenarlar da yine birbirine eşit olur. Bunu da unutmayalım. Ee, hemen bakıyoruz buradan. O zaman açıortayımız var burada. Buradan D'den hem açıortayın A, B kenarına dikme inmiş hem de buradan biz dikme indirdik. O zaman eşitse burası üç ise burası da üçtür. Burası üç kök üç ise o zaman burası da üç kök üçtür diyoruz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sıradaki sorumuz doğruda açı ile ilgili. Hemen bakalım. Öncelikle doğruda açı sorularını çözebilmemiz için şunu bilmemiz lazım. Paralel iki doğru arasında şöyle bir çizgi varsa, yani buna Z kuralı diyoruz. Sol tarafa bakan alfa açısı sağ tarafa bakan alfa açısına eşit olur. Aynı zamanda diğer kuralımız yine paralel iki doğru arasındaki Z'mizi çiziyoruz. Buradaki iç bölgede kalan iki açının toplamı alfa artı beta diyelim. Alfa artı beta eşittir yüz seksendir her zaman. Şuradan da yapabiliriz. Z kuralımızı az önce gördük.
Bakıyoruz. Eğer burası alfa ise Z kuralından dolayı burası da alfa olur. O zaman burada ne oluyor? Yine gördüğünüz gibi beta artı alfa yüz seksen oluyor. Buradan aklınıza gelebilir. Hemen sorumuza geçelim. Şimdi evet, B A paralelmiş. Şöyle göstereyim. B A paralelmiş D C'ye. Bu soruları çözerken şu paralellikleri uzatırsak daha kolay çözecektir. O zaman ters açılardan bakın aynı zamanda bir de kuralımız var. Eğer burası alfa ise burası da alfadır her zaman. Eğer şurası teta ise burası da her zaman, eğer burası beta ise burası da her zaman betadır. Bakıyoruz, eğer bu açımız F A B açımız alfa ise hemen paralelimizi uzattığımızda buraya gelen açımız alfadır. D C K açımız kırk ise hemen yine uzattığımızda aynı çizgilerin, bakın aynı doğruların çizgilerin arasında kalan şu açımız da yine kırk derecedir. Şimdi geldik Z harfimize. Şimdi gelelim açılarımıza. İki paralel doğru arasında kalan açılarda sağa bakanlar sola bakanlara eşittir. Burada Q eşittir alfa artı beta olur. Her zaman bu öyledir. Şimdi bakıyoruz, alfa açısı sağa bakıyor. Sonra sıradaki açımız sola bakıyor. Sonra açımız sağa bakıyor. Bakalım. A artı kırk sağa bakanlar eşittir sola bakanlara iki A eksi otuz beş. Buradan A'yı karşıya atarsak eşitliğin karşısında eksi alarak geçiyordu. iki A eksi A A'dır. O zaman bu da kırktı. otuz beş de eksi otuz beş eksiyle çarpılarak karşıya geçiyor. Yani eksi ise artı oluyor. kırk artı otuz beşe. Buradan alfamız yetmiş beş olarak gelir. Hemen diğer bir doğruda açı sorumuzu çözelim. Verilenlere bakalım. A B diyor. Paralel değil C D'ye. Evet, şöyle uzatarak onları görmüş oldum. yüz otuz beş, yetmiş, elli beş. Evet, onlar da verilmiş. Şimdi yine kuralımız paralel iki doğru arasındaki çizgilere, evet, anlaşılsın diye çizgi diyorum artık, yani çizgilerin sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşittir.
Hemen kuralımızı uygulayalım. Özellikle bu doğru açının tamamı yüz seksen derecedir. Buranın da tamamı yüz seksen derece olduğuna göre yüz seksenden yüz otuz beşi çıkartırsak kırk beş derece gelir. Burası kırk beş dereceymiş. Hemen bakıyoruz. Sağa bakan açı, sola bakan açı, sağa bakan açı. Burası da sola bakan açı olarak alabiliriz. Sola bakan açımız nedir? Buranın tamamı yüz seksen ise yüz seksen eksi alfadır. İkisini toplayınca yüz seksen eksi alfa artı alfa, alfalar birbirini götürür, yüz seksen kalır. Ee, hemen şuraya yazalım. Sağa bakan ne var? kırk beş artı elli beş var. Eşittir. Sola bakan yetmiş artı yüz seksen eksi alfa var. Hemen hesaplayalım. Burası yüz oluyor. Eşittir iki yüz elli eksi alfa. Evet, iki yüz elliden kaçı çıkarırsak yüz olur? yüz elliyi. Alfamız kaçmış? yüz elli. Evet, hemen bir diğer açı sorumuzla devam edelim. Burada da paralel, paralelliklerimizi vermiş. A B paraleldir C D'ye yüz on beş, altmış beş ve istenilen alfa açısı. Hemen yine bakıyoruz. Paralel iki doğru. İç açıların ikisini de, yani aynı yöne bakan açıların toplamı yüz seksen derecedir. Bakıyoruz, burası altmış beş ise buraya kaç düşüyor? yüz seksen eksi altmış beş, yüz on beş. Burası yüz on beş. Yine burası kaç? altmış beş. İkisinin toplamı yüz seksen oluyor. Hemen bakıyoruz. Üçgende açılarda bir diğer kuralımız alfa, beta olsun. İç açılardan ikisinin toplamı diğer açının, bakın şu diğer açının dış açısını verir. Yani burası alfa artı beta'dır. Zaten alfa artı beta artı burası yüz seksen. Burada da yine aynı şekilde oluyor. Burada da yine C açısı artı alfa artı beta yüz seksen oluyor. Hemen buraya bakalım. Bu şekilde de çözebiliriz bu arada. Şu şekilde de çözebiliriz. Eğer buranın toplamı yüz seksen ise buraya altmış beş kalır. O zaman altmış beş altmış beş yüz otuz artı alfa eşittir yüz seksen derece. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Buradan da alfamız elli gelir. Bu şekilde de çözebiliriz.
İster üçgenin iç açılarından, isterseniz iki eşit diğerinin dışına eşit. Buradan da bilebiliriz ama bunu bilmenizde de fayda var. Başka sorularda mutlaka işinize yarıyor. Umarım açıklayıcı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.